Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. GTA 5 Online oynuyoruz ve yanımda Sarpotilla var. Sarp, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın Sarp?
İyilik abi.
Sen nasılsın demedin. Neyse. Rek çekecektim ama <laughs> taklaya geldim.
Deseydim ne diyecektin abi?
Bir daha dediğinde derim o zaman. Harcamayalım değil mi? <laughs> Sarp ne yapıyorsun ya?
<laughs> Ya abi asıl sen ne yapıyorsun? Gel buraya, yumruklayacağım seni.
<laughs> Hop, ne yapıyorsun lan?
Oldu, oldu, oldu.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? <laughs> Bana vuramıyorsun Sarp. Aynı görevdeyiz kardeşim.
Çok çok kötü bir durum.
Bugün olmaz.
Biz niye buradayız ya?
<laughs> Senin görevi teslim etmiştik en son.
<laughs> Ha benim görevim mi? Aa, Sarpatilla kanalında video mu var?
Videoception. Allah Allah. Hemen bak reklam çakıyor adam ya.
<laughs> Lan dur dur. Hop.
Şşt, ne yapıyorsun lan? Kamyona mı bineceğiz?
Ezildim.
Oha. İn lan taklacı. Terbiyesiz herif. İn lan. Bu arada arkadaşlar görev modu yapıyoruz.
Yapıştır abi.
Bu sefer serbest dolaşma yapmayacağız.
Aynen.
<laughs> Görev moduna doğru ilerliyoruz. Bakalım daha önce yapmadığımız bir görevde ne olacak hep birlikte göreceğiz.
İşaretledim abi.
İşaretle kardeş. Sen kime şekil yapıyorsun?
Oha. Oha.
Terbiyesizler. Yeter be. Yeter be. Yeter be. Çok kızdım.
Yeter be.
Çok kızdım. Çok kızdım Sarp.
Ben de sıkıyorum.
Sarp çok kızdım. Sarp çok kızdım.
Abi ne yapıyorsun?
Çok kızdım Sarp. Çok kızdım oğlum. Çok kızdım lan. Çok kızdım lan.
Ne?
Çok kızdım lan.
Oha!
Olayınızı patlatacağım. Olayınızı patlatacağım. Yeter be. Yeter be. Yeter be. Yeter be. Sen ne yapıyorsun burada?
<laughs>
Terbiyesiz herif.
Abi ne yapıyorsun?
Çok kızdım Sarp.
Sen bir kamyon şoförüsün. Biraz nazik ol ya.
Oğlum bak sana da C4 atalım bak. Beni sinir etme.
Hadi at abi.
Oğlum bak beni sinir etme.
At da beraber patlayalım.
Atamıyorum.
At hadi.
<laughs> Atamıyorum. Hadi.
Hadi.
Hadi hadi. Ya çekil şuradan ya.
Oha!
Lan. <laughs>
Ne yapıyorsun? Ben de indim. Ya ödüm koptu ya.
Abi çok güzel bir atlayıştı ama ya. Hadi bakalım. Nasıldı arkadaşlar? Süper değil miydi? <laughs> Sarp bin gel gidelim ya. Hadi ya.
Ya gidelim abi ya. Gözünü seveyim ya.
Ya sağa sola böyle ne diye şey yapıyorsun ya?
Lan git lan.
<laughs> Oğlum yalnız Los Santos'un iki belalı adamı gibiyiz ya.
<laughs> Aynen. Göreve mi gidiyor?
<laughs> Ortalığımı karı... Sen ne yapıyorsun? <laughs>
Oha!
Arkadaşlar bunun için bir montaj istiyorum.
Herif uzadı be.
Adam çok fena <laughs> uzadı yalnız. Ablacığım hayırdır? Merhaba. Abicim merhaba, nasılsın? <laughs>
Tam bir cani ya.
Tam bir psikopat.
Geldik göreve.
Aynen, ne yapacağız burada Sarp?
Çatışma olabilir.
Oo, burası şey değil mi lan?
Nere abi?
Oğlum burası
Biraz San Andreas'ı andırıyor.
aynen San Andreas oğlum işte burası, bak sol taraf.
Çete çete in.
Allah cezanızı vermesin sizin. Ne biçim çetesiniz? Niye sirserilik yapıyorsunuz burada ha?
Şu arabayı çalacağız.
Niye sirserilik yapıyorsun burada ha? Yeter be, yeter be. Senden de zaten oğlum bisikletle falan şekil yapmayın ya.
Oo, çeteye bak.
Oğlum şekil yapma bana. Oha oha oha. Öküz gibi, öküz gibi sıkmayın. Oğlum burasının ağası biziz lan. Ağası biziz. Burasının yalnız. Dur.
Sen temizle abi olabildiğince. Araç bende.
Tamam. Tamam, araç sende mi kardeş? Sen kime şekil yapıyorsun ya?
Araçla geliyorlar.
Gelsin abi gelsin. Oğlum sen kime şekil yapıyorsun lan? Kime şekil yapıyorsunuz oğlum siz? Terbiyesiz herifler. Ha sen de gel. Sen de gel. Al oğlum bunu. Al bakayım bunu. Aldınız mı boruyu? Yeter be. Oha. Lan Sarp öleceğim. Manyak mısın oğlum sen ya?
Öleceksin mi?
Oğlum enerjim gidiyor.
Gel abi bin gidiyoruz. Ne yapıyorsun abi?
Ne yapıyorsun sen ya? Dur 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 dur. Oha!
<laughs> Abi sen ne yapıyorsun lan?
<laughs> Abi.
Sen ne yapıyorsun?
Abi peşinden git.
Öldürdüm.
Peşinden git. Öldürdün mü? Hoppa. Ya kime şekil yapıyorsunuz siz ya?
Ne oluyor lan?
Yeter. Oha! Oha, <laughs> ortalık çok fena karıştı arkadaşlar. Sarp çekil oradan.
Ha.
Çekil oradan Sarp.
Tamam tamam.
Oldunuz mu boruyu? Takla attırırım işte öyle.
Zaten beni patlatamıyorsun abi.
Nasıl?
Beni patlatamıyor zaten.
Yok yok. Ha doğru ya. Neyse hadi bin gidelim ya.
Var mı başka biri? Gel.
Bin gidelim ya. Oğlum siz oha.
Kalk.
Oha ne oluyor lan?
Ha.
Bunu ben patlatmadım Sarp.
Ne oluyor lan?
Bomba mı attın? Takıldın mı Sarp buraya?
Ya abi aracı it ya.
Oha, arkanda bir şey yok ki.
Cesede takıldım. Cesede takıldım.
Cesede nasıl takılıyorsun oğlum, manyak mısın?
Bak cesede takıldım.
Oha.
Abi altta ceset var. Bak.
Allah cezanı vermesin. İn şundan bir ben bakayım. Oha ne oldu? Ne oldu lan?
Araç yandı.
Ya Allah cezanı vermesin. Bu nasıl bir noobluk Sarp?
Ben böyle bir noobluk görmedim. Aracın altında ceset var diye araç yandı.
Sarp bu nasıl bir noobluk?
Aa dur, continue dedim. Hayır, continue değil.
Oha ben de dedim. Aa bir dakika. Sarp sen de yaptığımız şu mezarlık operasyonunu yapalım mı?
Yapalım abi, seçtim.
Aynen. Bu GTA'nın en iyi görevlerinden arkadaşlar.
En iyi görev. O göreve çok ayar oldum ben ha.
Sarp o nasıl bir noobluk Sarp?
Bir ceset üstündeyiz diye araç yandı.
Aynen önde gördüm. Daha sonra lan bir dakika şunu ileri şey yapalım. Abi gözünü seveyim Sarp, nasıl bir olaya girdin? Nasıl bir noobsun Sarp sen ya?
Cesede takıldım, ben ne yapayım ya?
Abi koca var ya, serseri mekanında koca mahalleyi bitirdik. Arabaları takla attırdık. Kamyonla uçan tekme attık. Ama sen gel gelelim kardeş.
Arabanın altında bir tane ceset kalıyor ve görev iptal oluyor. Var mı böyle bir şey ya?
Abi çok nobuz yani, biz ne yapalım ya?
Hayvan gibi nobuz, öküz gibi nobuz. Abi inanamıyorum.
<laughs> Cidden ben...
İnanamıyorum. Benim direkle duvar arasında kaldığım gibi kaldın orada.
Aynen ya abi, çok komedi ya. Ben artık tepki veremiyorum ya.
Arkadaşlar buna montaj yapmayın bakın.
<laughs>
Ya Allah cezanı vermesin Sarp.
Deli gibi yapacak herkes.
Yapıştır. Yapıştır oğlum. Mezarlık operasyonu yapalım mı Sarp?
Oğlum abi.
Hadi bakalım. Ne yapıyorsun lan? Oha ne yapıyorsun lan? Oha ne yapıyorsun oğlum? Ya Allah cezanı vermesin senin. Ya manyak herif. Lan oğlum. Oğlum yukarı çık. Yukarı çık. Ya Allah cezanı vermesin. Şimdi ıslandım Sarp. İyi oldu mu? Hoşuna gitti mi? Ha?
Gitti abi.
Ha? Hoşuna gitti mi Sarp? Aa, bir dakika. Lan ne yapıyorsun lan?
Kaç!
<laughs> Ya Allah cezanı vermesin Sarp ya.
Biraz sevinleyelim de.
Adam patlamıyor ki.
Bir de sen kal bakayım onda. Dur dur.
Patlamaz ya. Patlamaz patlamaz.
Boşuna, o zaman boşuna mühimmat harcamayalım.
Patlamaz. Aynen aynen.
Oo, aynı araçtan bir daha spamlandı.
Sarp gelsene. Gel gel. Bir şey göstereceğim sana.
Heh.
Gel gel.
Geliyorum abi.
Bak bak. Şş. Gel gel. Araçla mı geleceksin?
Ha. Ne oluyor abi?
Millet nereye kaçıyor ya?
Ne oluyor abi?
Gelsene bir Sarp, bir şey göstereceğim oğlum. Bak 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 bak. Bak ne yapıyorum şimdi iyi seni.
Abi.
Oldunuz mu vuruyor?
Oha ya.
Oldunuz mu vuruyor? Ne yapıyorsun lan Sarp? Öleceğim. Ya Allah cezanı vermesin Sarp ya.
Ya abi serbest dolaşmaya döndü ya.
Oha. Oha. Oğlum göreve gidelim hadi.
Bir gidelim ya, gel bin.
Göreve gidelim. O lan öleceğim.
Bin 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 abi.
Oğlum iki canımız var ya.
Kan oldu, tüm her şey kan oldu ya.
Ya Allah cezanı vermesin. Yapıştır Sarp. Serbest dolaşma gibi oynuyoruz. Hani, oha! Lan buraya çarpma sakın.
<laughs> Müslim'in adamı. O.
Sen kime şekil yapıyorsun ya? Ablacığım hayırdır?
Serbest dolaşmayla görev karışık.
Çok fena. Çok fena. Lan aşağı düştüm Sarp.
Geliyorum abi, geliyorum. Niye bıraktın abi?
Sarp aşağı düştüm dur. Oo! Ya Allah cezanı vermesin Sarp. Oğlum serbest dolaşma değil bu. Abi risklerin adamı mı yapacağız lan yoksa? Oha! Sarp hiç canımız kalmadı.
Arkadaşlar sıfır canlı yapalım istedik. Çünkü benim videoda bunu çok kolay yapmıştık. Hani biraz zorluk katmak istedim.
Vay öyle mi canım? Gel buraya.
Aynen. Ne yapıyorsun? Abi gel ciddi, hadi gel.
<laughs> Tamam tamam. Arkadaşlar şu an risklerin adamı modundayız. Risklerin adamı modundayız. Risklerin adamı modundayız. Harbiden olaya gireceğiz. Hadi bakalım.
Oha!
Oha tam lan ortalarını bırakmasaydım bari. Ne yapıyorsun lan?
Lan.
La bir dakika dur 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 dur.
Gel araçla alalım mı alayını?
Şekil yapma. Tamam hadi alayını araçla temizliyoruz.
Sana.
Oha oha oha.
Çok kişiler abi, bomba at.
Tamam tamam tamam, bir saniye dur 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 dur. Tamam okey.
Hadi bomba at, ölmeyelim bak.
Tamam. Yapıştırdım. Abi yapıştırdım.
At abi.
Yapıştırdım. Yalnız oradaki oha oha. Şunların yanından git biraz.
İnelim inelim inelim.
Tamam bir saniye.
Çok kalabalıklar.
Of of of.
İn abi in, çok kalabalıklar.
Abi. Of çok iyi çok iyi.
Çarpsın abi.
Tamam tamam. Sarp.
İnanılmaz kalabalıklar.
Sarp. Oraya ben bir tane şey gönderiyorum. Sarp alayını keseceğiz.
Ben de gönderdim. Aa.
Çabuk çabuk çabuk. Oo! Sarp sendeyiz. Sarp ölme sakın. Sarp. Sarp.
Abi Egg Wars mu bu?
Sarp ölme sakın.
Hadi Egg Wars'ta olsa tamam.
Sarp sakın ölme.
Kaç kişi var?
Sarp ölme sakın. Sarp sendeyiz. Oğlum ölürsen bak affetmem seni. Bu kadar adamı tek başına bitirmen lazım.
Beni abi
Lan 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 lan. Sıkıyorlar sıkıyorlar. Oğlum çok açıklarda gezme. Yukarı çık yukarı çık. Yukarıda duvar var.
lan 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 öleceğim öleceğim öleceğim.
Lan çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Lan oğlum şeye çıkma. Çabuk çabuk. Sarp bunların hepsini tek başına almalısın. Koçum hadi.
Abi şey yok ki.
Sniple.
Bazuka da yok ki abi.
Snip yok mu? Sniple abi sniple. Direkt göm snipi.
Neredesiniz lan siz?
Bir tanesi bak aşağıda hemen. Aşağıda. Hemen önünde. Senin arabanın arkasında. Aynen.
Oldun mu oğlum?
Ölmedi yalnız o. İndir.
Oldun mu?
Aynen. Süpersin Sarp hadi.
Şimdi dur.
Sarp var ya 1 milyon tane adam var ha.
Evet.
Oğlum çabuk.
O kadar da kolay görev değilmiş ya.
Allah aşkına bir de risklerin adamı modunda geldik ya.
Ben nasıl öldüreceğim abi bu kadar adamı?
Öldürürsün Sarp. Hadi oğlum sana güveniyoruz bak. Eğer öldürürsen proluğunu kanıtlayacaksın Sarp.
Öldürürsem kanalımın reklamını yapar mısın?
I am a pro diyeceksin. Senin kanalını ben uzaya taşıyacağım sana. <laughs>
Tamam abi, o zaman kazanacağım.
Aynen. <laughs> Primciye bak ya.
<laughs>
Prim detected.
Abi 3 hesaptan abone ol bana.
Acaba bizi ilk izleyen insanlar ne düşünüyordur? Lan bu adama ne kadar primci ya.
Değil mi? Ya düşünsün bana ne ya?
Aynen. <laughs> Sarp nereye sıkıyorsun oğlum?
Adamı sıkın. Milletin düşüncelere kalsaydık YouTuber mı olurduk ya?
Aynen. YouTubers Life. Arkadaşlar harbiden.
Abi.
Ama bilmiyorlar ki Sarp benimle 2000 aboneden beri video çekiyor.
<laughs> Aynen. Bilmesinler abi, ne olacak bu?
Aynen. Aynen. Bizi bilen bilir ya. Hashtag.
Aynen. Hop hashtag lan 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 oğlum yavaş sıkın.
Aynen aynen.
Yavaş sıkın lan.
Sarp arkanda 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 öleceksin oğlum.
Nerede?
Arkanda lan. Oğlum indirsene şunları.
Nerede? Nerede görmüyorum.
Oğlum şurada işte mezar taşının önünde. Aynen. Sarp alayını kes.
Şuraya.
Sarp sıkıyorlar.
Sarp arkanda.
Heh.
Tamam Sarp, buradan alayını şimdi sniple bak bence.
Biraz canım da olsun. Abi nedense göremiyorum adamları.
Görmen lazım. Nasıl göremiyorsun ya? Bak tam o karşıda işte.
Ya ne?
Haritadan bak.
Haritadan bakıyorum da. Şuralarda pusuyorsunuz siz terbiyesizler. Ha, gördüm.
Aynen aynen. Burada çok pusuyorlar ya bunlar.
Tamam.
Biraz yakınlarına git ya.
Gideceğim. Canımın da olmasını bekledim.
Tamam. Abi şunu indir. Al onu. Of çok iyi. Çok.
O an kim nasıl sıkıyor?
Sarp bunların hepsini alman lazım oğlum. Olay sende bitecek bak. Burası çok güzel, tamam.
Aynen bu da güzel bak.
Şu karşıdakini al Sarp.
Karşıdaki. Gördüm.
Bak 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 kafayı çıkarıyor. Oo güzel aldın.
Süper. Diğerleri nerede?
Lan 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 bir saniye dur.
Neredesiniz oğlum? Gel lan, çıkar kafanı.
Sarp alayını temizlersen seni pro ilan edeceğim kardeşim, hadi.
Al onu. Al onu.
Şu an var ya bak binlerce kişi nefesimizi tutmuş bu anı bekliyoruz Sarp.
Al onu. Evet, evet abi farkındayım. Dur bak.
Onların hepsini indirmeni bekliyoruz Sarp.
Lan! O zaman şöyle bir takla yapacağım.
Taklacı ve kundumcu tayfa sana güveniyor Sarp.
Alın lan bunu. Alın lan bunu.
Gönder.
Alın lan bunu.
Gönder.
Alın lan bunu. Hiç kimseye bir şey olmadı değil mi?
Gönder. Aynen. Çok güzel Sarp. Harika. Atışların süpermiş.
Dur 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 dur.
Hop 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 hop. Buraya saklan. Burada birileri var.
Bak kim nasıl sıkıyor? Nereden sıkıyor?
Sağda sağda. Aynen bak tam tepende. Mezar taşına saklanıyor. Abi solda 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 saklan.
Gördüm onu.
Tamam bir de arkanda var şimdi.
Ama zormuş ya.
Aynen <laughs> Sarp. Hadi oğlum be. Hadi be Sarp. Arkadaşlar.
Halledeceğim abi.
Sarp indirecek abi. Hepsini indirecek. Hadi.
Tamam.
Hadi oğlum.
O arkamda burada biri var.
Yapıştır Sarp.
Nerede?
Lan çok iyisin be. Hadi be Sarp. Lan sağında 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 sağında. Görmüyor musun adamı?
Nerede nerede nerede?
Abi direkt karşıda işte. Minibüsün orada. Aynen.
Ha, minibüsün orada mı?
Yok ya minibüsün solunda. Sol tarafta. Saat 12 yönünde abi. Baktığın yönde.
Tamam tamam, şu an tam karşımda aynen.
Hani o mezar taşının arkasında o.
Göster lan kendini.
Ha evet bak yukarıda. Gördün mü?
Evet evet gördüm.
Sık ona.
Öl lan.
İşte bu.
Gelin amına.
Sarp 6 adam kaldı. Sadece 6 adam. Of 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 of. Sarp bak biri solda. Aynen gördün onu. Sarp indir onu.
Öl lan.
Çabuk.
Nerede? Nereden sıkıyorsun lan? Çık lan.
Sarp.
Çıksana.
Sarp oraya bomba atsana. Oha.
Kalmadı bomba.
Oha oha. Sarp indir.
Neredesiniz lan?
Bu yaşamıyor değil mi? Ha.
Yok yok yaşamıyor abi. Tam şu karşıda var.
Sen çık bakayım. Aynen. Öldün.
Tamam.
Tek tek temizleyeceğim oğlum size.
Oğlum alayınızı keseceğiz. Hadi. Bak bak burada var bir tane. Hop hop hop. Hop. Saklan bak tam çaprazında, gördün mü o karşıdakini?
Gördüm.
İndir onu.
O da öldü abi.
Tam bak şu bankın oradan yoldan sıkıyor sağ tarafında.
Tamam tamam. İlk onu alacağım.
Sarp hadi oğlum.
Nerede o?
Abi köprüde var bak, arkandaki köprüde. Köprüde.
Tamam. O da öldü.
3 tane kaldı Sarp, ölemezsin.
Oha canım çok az.
Canın çok az abi, dikkat et. Üst yoldan git bence, üst yoldan.
Tamam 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 tamam. Biraz can da olsun.
Tamam arkadaşlar hadi. Olayımız Sarp'ta bitiyor hadi.
Ne panikmiş ya.
Ulan bu görevi bitir Sarp be. Hadi oğlum.
Bitireceğim abi.
Taklitçi ve kundumcu tayfa bekliyor abi hadi.
Nerede lan o?
Yolda abi yolda. Bir tanesi şu sağ altta galiba. Sarp burada. Oo çok iyi be. Bir tane adam kaldı. Son adam. Son adam.
Ona pompalıyla tek atacağım. Hatta abi senin için.
Son adam. Hadi be Sarp. Oo!
Bunu.
Arkadaşlar mission passed.
İşte bu lan.
Sarp için deli bir like. Harbiden Sarp için arkadaşlar.
<laughs>
Sarp'ı coşturun bu bölümde.
Süperdi.
Adam 500 tane adam temizledi be.
Of be.
Tek başına.
Aynen. Çok iyi oldu ama ya.
Ben buna like atarım kardeş.
Aynen öyle.
Gayet de güzeldi. Evet arkadaşlar ne yapalım <laughs> dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Bu videoda Sarp olaya damgasını vurdu. Ve bundan sonra Pro Sarp Bey diyoruz. <laughs> Sarp'a.
<laughs> Sarp Bey amca.
Aynen Pro Sarp Bey amca diyoruz arkadaşlar. Bu arada Sarp'ta da bir GTA çekmiştik. Onu da mutlaka izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Evet şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.